Arkadaşlar, hatırladınız mı bilmiyorum. Biz bir ara Bedwars'ı çekiyorduk. Bugün de eskileri dönelim diye Bedwars çekeceğim. Ve size soru olacak. Ne diye abi? İşte bir tane Arda ile video çektim Roblox. Long Drive'a benzer. Bir Long Drive'ı bilmeyen yoktur zaten belki. Anlatayım kısaca. Arabayı topluyorsunuz. Direkt şeye gidiyorsunuz. Ya yapı falan arıyorsunuz. 5000 kilometrede oyun bitiyor. Onun benzer bir oyun girdik Roblox'ta. Chat'e bakmayın bu arada. O şey onunla o oyunu çektik. Ama benim ses çıkmamış. Yani az çıkmış yani. Sesim o kadar az ki. Yani anlatamam sesimi. Atayım mı atmayayım mı size soruyorum. Uzun aradan sonra Bedwars giriyorum. Ya ben şey çekeceğim. Abi bunlar ne yapıyor? O. Ping'e bak. Eleman. Oğlum, elemanın pingi var. Ping'de oğlum eleman deli, benim pingim var herhalde. Yo, 9 MS'im var. Eleman pingi olmasa alır. Ping'i var eleman. Makrosu kullanıyor herhalde. Önce kusura bakmayın, sonucu çekemiyorum. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Videoları 360p ile çekiyordum. Şimdi kaç 1080'e çekiyor. Yok, 1080p olması lazım kalite. O civarlarda. Ne haber? Aa, yandan da gri geliyor. Gri değil. Turuncu geliyor. Fena kaçtı. Rekt yedik. Fena rekt yedik. Makrosu güzel elemanın. Belli oldu. Full basıyor. Full basıyor eleman ya. Ben alırdım da rekt yedim orada. Makro ile rekt yedim ya. Eleman fena basıyor yani. Gri yok. Çok iyi. Gel dayı sen gel. Sen makro basarsın. Sen. Gel, gel. Full makro basıyor bu arada. Fena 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 basıyor bu arada. Ben onu alacağım ama makro öyle çok kolay rekt attı. Çok kolay iyim alınıyor. Doğal olarak ben de sonuç olarak red yiyorum elemandan. Red yediğim için de alamıyorum. Alamıyorum. Önüne blok koymam lazım. Engellemem lazım. İşte Yapamıyorum bazen. Gel. Hareket şu sağ sol iki sağ sol 6 CPS'le aldık elemanı. Çok çok makro bastı. Çok kaşındı o. Çok kaşındı. 6 CPS bastım. Sonra kolay benim elim çok ağrıyor. Normalde az önce girdim ama benim parmak havaya kalkmıyor. Benim kıkırdak yok parmağımda doğuştan. Parmağım esnektir. Bayağı esnek doğrusu. Kırıldı herhalde. Küçükken veya kırılmamıştır bilmiyorum ama şey kıkırdak yok parmağımda. Onun için mi oluyor? Kalkamıyor parmağım havaya çünkü. Biz direkt şu logoyu kullanalım. Bir şey almadan gidiyoruz hakkımızda. Turuncu yok. Turuncuyu ne ara kırdılar? Turuncuyu A4'te çektim. Ben yan yan gidiyorum. İki tur falan atacağız. Bunda bu oyunda sesim çıkıyor zaten. Bilmiyorum ya. Diğer oyunda çok ses olmuş. İnşallah atarım çünkü Arda ile çektim. Arda uzun zamandır yoktu arkadaşlar. Çektik ses çıkmamış. Şunu aşağı at ya. Biliyorsunuz arkadaşlar binlerce destekler hiç bu oyunda. Bazı oyunlarda tabii. İşte biz de şey yaptık. Arda Windows 10'a geçti. Bu sefer Windows 10 şey olacak. Reset çek. Reset çek derken o anlamda değil. O anlamda değil. Evet. Ben eskiden konuşmam birader. Ben şimdi konuşmamda sıkıntı var. Yapma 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 ya. Yatağım var değil. O zaman hiçbir sıkıntı yok, yatağım yok. Varsa. Cümleyi bir ara yerleştiremiyorum. Ya anladınız siz. Benim Türkçe sıfır değil ama konuşmamda bir sıkıntı var. Çok sinirlendim. Nerede bizim? Şu çaprazdan gideyim ya. İtalyan kaplaması yapmayacağım. Beyler makro açıyor musunuz ya? Ben açtım da yani. O kadar fazla değil. Eski videolarımdan bilen bilir. O son oyunların hepsi makroydu bu arada. Çok iyi bir taktikti. Onlar makroydu arkadaşlar. O zaman ben artık kendi elime geçtim yani. Bir insan olduk. Artık makro kullanmıyorum. Makroyu bıraktım. Yok abi ya. O biraz Fahrettin oyun bombası. Onu makro kullanıyor. O kadar belli etmişti ki makro kullandığını. Belli etmiş. O kadar belli etti ki yani. Makro kullan. Bize Söyledi zaten makrosu olduğunu. Ben zaten profilim kalıyor artık. Geçen yani video atıyor, atmıyorum artık, bıraktım kanalı, bilmiyorum valla. Ya kanal ayda bir video atıyor. Video atması inşallah uzun sürmez o kadar. Abi her yer toksik dolu ya. Ben de toksikim ama videoda hiç toksik davranmayı hiç sevmiyorum. Videoda şu. Craftrise vardı kanalında. Skywars Speedrun diye. O da hiç speedrun'a benzemiyor. Hayvan gibi kastı video. Hayvan gibi kastı ama. Hayvan gibi kastı. Ateş topu mu atsak ki? O PA yapmış yine, yapma ya. Takım lan onlar. Abi dalacağız ama elmas seti var. Yani demir set, eleman P4. Yapma. Oğlum Golden Apple aldım. Fake. Full basıyor kanka, çok belli etti. Full basıyor kanka ya. Vallahi ama elmas set olmasa aldım ben onu. Ben ortaya direkt yol çekeceğim. Hiç uğraşamam. Malım ya. Onun hiç uğraşamam biliyor musun? Ben ortaya yol çekeceğim direkt. Eleman çünkü full basıyor. Hay şansıma tüküreyim. Bakın ben max kaç DPS görebileceğim? 12 falan yani. 13 falan yani. Bir yerde sol parmağım kalkmıyor bak. Sağ parmağımla hep basıyor. Makro olduğunu ben itiraf ettim zaten. Şey yani şey makro yani benim mouse'um bunda da var ama eleman veya kanka korkak yapmış ya. Anlamıyorum var ya. Göster. Sen bekleyecek. Eleman bak ben küfür ettiğim için şey yapamıyorum. Eleman full bastı ya. Full bastı kanka, çok belli ediyor full bastığını. Tahta kılıcım var. Ne yapabilirim ki? Ve yayı var kanka. Bu ben elmas kılıç filan demir kılıç filan olsaydı işte ben de P4 filan çekseydim böyle ben aslında alırdım da. Yan gittiğim için ortaya gitmem lazımdı aslında. Hiç çapraz gitmeyi de Hep alışmışım. Yemezler. Hop. Aşırı korkak var ya. Chat'e de bir şey yazamıyorum. Makro makro basıyor korkak gibi. Burada ben bir alışveriş yapıyormuş diye göstereceğim. Gelecek o. Ha, beni görüyor ki ya. Emin oldu. Geliyor. Kanka sen bittin bak. O ne ya? Bak. Bak arkadaşlar full basıyor var ya. Bir şey de yazarım. Valla ben de basacağım. Gel lan. Ben de basacağım. Hadi gel şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Ya, bu oyun hakkında oynayacağım kanka. Ben de bastım az önce. Yazamıyoruz ya. Ben de bastım çünkü ilahi adalet denen bir şey var kardeşim benim. Ben makro oynuyorum, adam eleman makro basıyor. Ben ne son dakika sinirlendim. Yeni mouse aldım bu arada. Grey Patch. Bununla özel makro var. Ben de sinirlendim, makro bastım, al ilahi adalet denen bir şey var kanka ya. Ben de sinir oldum, makro bastım. Çünkü setim bile yok kanka. Alması normal. Elemana fena sinirlendim ya. Full makro bastı. Ben de sinirlendim ve makro bastım. Yani. Yazılan değil. Sonunda makro bile öldürdüm bu arada. Neyse videoda win aldık. Son bir el daha girelim. Onu fark ettim. Videoda win aldık. Bu arada beyler Valorant klip dediğim klipti. O tam gazda bir klipti. Yani bu da full basıyor. Fark ettim. Ben düşerken eleman hala orada full basıyor kanka. Ciddi misin? Ya ben mi ağlıyorum çözemedim ki. Kaplı ya. Kapalı değil mi? ASMR gibi video çekmeyi düşünüyorum. Prim diyecekler ondan sonra büyük ihtimal. Tamam. Dur. Geri canlandı ama ya. Şöyle. Tamam. Sağ ol. Sen sağ biliyor musun? Yedi ben. Gizlice şuraya gidiyoruz. Görmemiş. Gördüm. Vallahi vallahi full basıyor ya. Bir yerden sonra basamıyorum.
İki, ben bir 5 yıldan beri Bedwars oynamıyorum herhalde. Yani oynuyordum da 6 yılda bir bu aralar Bedwars'a giriyorum, sardı. Arda ile giriyoruz. Eleman demir set ama. Ne yapabiliriz? Bu eleman full makrosu var ama öyle bir sıkıntı var. Ama eleman demir seti var. Neyse arkadaşlar, bu son turda en azından YouTuber'lar gibi oldu biraz. Bakın elim şu an o kadar yoruldu ki basamıyorum. 9-10 yapabiliyorum. Elim yorulmaması lazım. Yani arada sırada dinlendirdiğim için. Öyle şeyler olabiliyor. Bakın max şimdi ne kadar space yapabileceğim. Parmağımı şu an kaldıramıyorum yani. Şu an parmağımı kaldıramıyorum. Parmağım bir yerden sonra yoruluyor. Çıtlatmak lazım. Neyse, çıtlatmak da şey yapmak lazım. Parmağını şey yaparsın ya. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. En azından winimizi aldık mı? Aldık. Bir sürü makro karşılaştık. Makroyu da kestik ama adamın demir seti vardı ya. Demir seti olmasa aldım. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.